Merhaba arkadaşlar. Bugün Gaziantep Masal Park'tayım. Şimdi size burayı kısaca gezdireceğim. Bayağı da büyük bir yer. Burası giriş kısmı. Burada bir kısmı. İki tane yol ayrılıyor buradan. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler var. <laughs> Şöyle bir alan var. İçine giriliyor ama buradan merdivenler çıkıyor. Ayrı ayrı içerisinde kaleler var. Ayrı bölmeleri var. Burada Şirinler ve Nasrettin Hoca var. Şirinlerin <laughs> mantarının içine de giriliyor. Buradan devam edince Shrek var, Shrek. Shrek'in arabası. Diğer kısma gideyim. Şirin babayı yapmışlar şurada. Pek başarılı olmamış ama <laughs> olsun. Burada böyle bir kısım var. Burayı kapatmışlar. Çıkılmıyor buradan. Buradan böyle dolanıyorsunuz. Güzel manzarası var.
Buradan böyle diğer kulelerin içine giriliyor. Geçiliyor bu şekilde. Böyle kubbeli alanlar var. Ama çok yükseğe gidilmesine izin verilmiyor. Sonuçta çocuklar için yapılmış bir yer burası. Burada alan daralıyor. Dut var. Buradan diğer alana geçiliyor. Aynı. Aynı yerden bir tane daha yapmışlar. Böyle güzel. En sonda buradan da çıkış var. Her iki taraftan da giriş çıkış var zaten. Şu büyük kulelere giriş yok, izin vermiyorlar. Kapalı. En son bu alandan çıkıyorsunuz.